Herkese merhabalar, nasılsınız? Bugün yine bir kutu açılımımız var. Gen iki yüz elli bir M Pro. Bu en iyi iki çarpı iki olarak geçiyor. Baktım böyle en iyi iki çarpı ikiciler hep bunu kullanıyor. Şimdi bu küple ilgili şöyle ilginç bir şey var. Bu çıkalı bayağı oldu. Çok uzun bir zaman olmasına rağmen hala bu kullanılıyor. Yani iki çarpı iki küp şeyi üç çarpı üç gibi gelişmiyor. Demek ki. Hala bunu kullanıyorlar. dört yıl falan oldu herhalde çıkalı, tam bilmiyorum ama epey oldu. Hala bir üç dört yıl olması lazım. Hala bunu kullanıyorlar. Eskidi yani bu küp biraz aslında. Bunun işte Pro Leap vesaire diye farklı versiyonları var. Bunun işte en iyisi olduğunu söylüyorlar. Bir açalım bakalım. Evet, şöyle bir ilk döndürüşleri yapalım. Yani kupkuru. Bayağı kuru. Şu dışındaki plastik de bu frosted ve biraz değişik hissettiriyor. Şu mesela daha iyi. Biraz elden kayar bir his var. Yani iki çarpı ikilerden çok iyi anlayan biri değilim. Ama iyi performans iyi. Performansın iyi olduğunu kutu açılışı nereden anlarsınız? İşte stock tension'larda, ayarlarda şöyle bir J permütasyonu yaptığınızda takılmazsanız böyle. O küp iyi küptür. Bir de kupkuru. Biraz uygulanması lazım. Güzel hissettiriyor. Magnetler de yani orta orta derecede güçlü. Yok aman aman güçlü değil. Bunun bir Leap diye bir versiyonu var sanırım onda, e, en güçlüsü onda. Şöyle bir yaylarına da bakalım. Ya şimdi bu eski bir sistem tabii. Teker teker çıkarıp hepsiyle uğraşmak insanın uğraşası gelmez. Ben de uğraşmam büyük ihtimalle. Bunda yeşiller hazır geliyor. İçinde onlar kalır. Şöyle, aman. Şöyle bakın, içinde hazırda yeşiller var. Bu galiba e, Gen X'teki sistem. Şöyle elinizle bastırıp oynatabiliyordunuz. Bir de bunda magnetlerin derecesini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Şu an orta seviyede. Belki bir tık güçlüye alınabilir. Şöyle birkaç çözüm yapalım.
Çok kolay karıştırdım ama olsun. Yaptığım hiçbir algoritmada takılmıyor. Dediğim gibi yani bu iki çarpı ikilerde olmaz genelde. Takılırsınız. Özellikle küpü setuplamadan önce. Hiçbir algoritmada takılmıyor. Ee, dediğim gibi tek negatif yönü sesi olabilir. Biraz sesli. Biraz kuru olmasındandır aynı zamanda da ama dediğim gibi küp de sesli kendi. Bu şekilde. Sevdim yani bayağı küpü. İnsanların neden bunu işte top en iyi iki çarpı ikicilerin bunu kullandığını anlayabiliyorum çevirirken. Evet, bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Eğer yani bu küpün fiyatı bin yüz lira gibi bir fiyata geliyor. Eğer iki çarpı ikide gelişmeyi düşünüyorsanız tercih edebilirsiniz. Hatta tercih edin diyeyim çünkü fiyat olarak da Gen'in diğer şeyleri kadar pahalı değil. Ve işte diğer Moyu'nun falan şunun bunun iki çarpı ikilerinden daha ucuz. Moyu'nun yeni çıkardığı iki çarpı ikiden falan daha ucuz. Seviyorsanız iki çarpı ikiye gelişmeyi düşünüyorsanız kesinlikle bunu tercih edin. Gerçekten dediğim gibi kupkuru ayarlanmamış ama kutu açılışına hiçbir algoritmada takılmıyorsunuz. Bu iki çarpı iki için muhteşem bir şey. Bayağı beğendim. Biraz dediğim gibi bir tık sesli. Onu beğenmedim. O şey olabilirdi. Ama güzel. Bayağı güzel küp. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.